Hindistan, Pakistan tarafından aldığı ağır darbenin etkisinden kurtulamazken, Hindistan Başbakanı Türkiye ve Pakistan'ı tehdit etti. Pakistan'ın vurduğu Adampur üssüne giden Hindistan Başbakanı Narendra Modi, yeni tehditler savurdu. Sindoor Harekatı'nın artık yeni normalleri olduğunu ifade eden Modi, bir dahaki saldırıda cevabımız çok daha büyük olur. Teröristleri evlerinde, Pakistan'ın içinde vuracağız. Kaçmalarına fırsat vermeyeceğiz. Harekat esnasında hava kuvvetlerimiz ve donanmamızın koordinasyonu inanılmazdı. Savaş uçaklarımız hem saldırdı hem de ülkemizi savundu. İnsansız hava araçlarımız var, füzelerimiz var, bunları düşünmek bile Pakistan'ı günlerce uykusuz bırakacaktır dedi. Hindistan ayrıca Pakistan'ın Hindistan'a karşı kullandığı Türk insansız hava araçlarını da dikkate aldığını açıkladı. Modi'nin açıklamasına Pakistan'dan tepki geldi. Pakistan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, iki ülke arasındaki ateşkesin arabuluculuk eden dost ülkelerin katkısıyla yapıldığı belirtilerek, Pakistan, yakın zamanda sağlanan ateşkes mutabakatına bağlı kalmaya ve bölgesel istikrar için gerekli adımları atmaya kararlıdır denildi. Pahalgam terör saldırısının delilsiz bir şekilde Pakistan'a yüklenmeye çalışıldığı ve Hindistan'ın bunu bir gerekçe olarak kullanıp askeri operasyonunu meşrulaştırmak istediği savunuldu. Hindistan'ın tutumunun bölgedeki istikrarı zedelediğine işaret edilen açıklamada, Pakistan'ın Hindistan'a verdiği karşılığın meşru müdafaa hakkı ile tutarlı olduğu kaydedildi. Açıklamada, terörizme karşı küresel mücadeledeki katkılarımız ve fedakarlıklarımız iyi bilinmektedir ifadesi kullanıldı. Hindistan'ın Indus Suları Anlaşması'nı askıya alması yasa dışı ve tek taraflı eylem olarak nitelendirilirken, Pakistan, anlaşma kapsamındaki haklarını korumak için gerekli tüm tedbirleri alacaktır denildi. Pakistan'ın, bölgedeki ihtilafın Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararları ve Keşmir halkının istekleri doğrultusunda barışçıl bir şekilde çözüme kavuşturulmasını savunduğuna işaret edilen açıklamada, bu bağlamda, Trump'ın Güney Asya'da istikrarsızlık kaynağı olmaya devam eden bu ihtilafın çözümüne yönelik çabalarını desteklediğimizi yineliyoruz ifadelerine yer verildi. Açıklamada, önemli olanın bölgesel işbirliği ve uluslararası normlara saygı olduğu belirtilerek, bu çağda barış, gerçek güçtür vurgusu yapıldı. Pakistan'ın barış ve güvenliğin korunmasında dünya çapında kabul görmüş bir role sahip egemen bir ülke olduğu ifade edilen açıklamada, gelecekteki herhangi bir saldırganlık da aynı kararlılıkla karşılık bulacaktır denildi.
Diğer yandan ayrıca Pakistan güçleri, Lahor Havaalanı yakınlarında büyük ihtimalle elektronik harp sistemleri tarafından etkisiz hale getirilen tamamen sağlam Polonya yapımı bir Warmut kamikaze insansız hava aracını ele geçirdi. Ayrıca Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif, Türkiye'nin İslamabad Büyükelçisi İrfan Neziroğlu ile görüştü. Pakistan Başbakanlığından yapılan açıklamada, Başbakan Şerif, Türkiye'ye Pakistanlı kardeşlerinin yanında kararlı bir şekilde durduğu için teşekkür etti denildi. Öte yandan Libya'nın başkenti Trablus'un güneyinde bulunan dört yüz kırk dördüncü Tugay'ın üssünde bir toplantıda korumalar arasında çıkan çatışmada İstikrar Destek Birimi Komutanı Abdülgani Kikli öldürüldü. Kikli'nin öldürülmesi, İstikrar Destek Birimi ile dört yüz kırk dördüncü Muharebe Tugayı arasında silahlı çatışmaları tetikledi. Çatışmalarda tanklar ve ağır silahlar kullanıldı, Mitiga Havalimanı güvenlik gerekçesiyle boşaltıldı. Libya Güvenlik ve Askeri Araştırmalar Merkezi Direktörüne göre, bu çatışmalar Ramazan ayından beri planlanıyordu ve amacı, Ulusal Birlik Hükümeti'nin kontrolü dışındaki silahlı grupları tasfiye etmekti. Kikli'nin öldürülmesi, Ulusal Birlik Hükümeti'ne bağlı gruplar arasındaki güç mücadelesini ve iç bölünmeleri gözler önüne serdi. Bazı kaynaklar, bu olayların eski İçişleri Bakanı Fethi Başağa döneminde yaşanan çatışmalara benzediğini belirtti. Kikli'ye bağlı tüm karargahlar dört yüz kırk dördüncü Muharebe Tugayı tarafından basılarak kontrol altına alınırken, Ebu Selim hattı kontrol altına alındı. Kikli'yi etkisiz hale getiren Muhammed Hamz Ulusal Birlik Hükümeti Başbakanı Dibeybe'nin adamı. Hamza, Türkiye tarafından eğitilen donatılan dört yüz kırk dördüncü Muharebe Tugay Komutanı olarak görev yapıyor. Libya İçişleri Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Trablus'taki tüm vatandaşlara güvenliklerini korumak için evlerinde kalmaları ve dışarı çıkmamaları gerektiği çağrısında bulunuyor ifadesi kullanıldı. Türkiye'nin Trablus Büyükelçiliği, Milli Birlik Hükümeti, İçişleri Bakanlığı tarafından tüm vatandaşların evlerinde kalmaları uyarısını hatırlatarak tüm Türk vatandaşların bu uyarıya riayet etmesini istedi. Büyükelçilikten yapılan yazılı açıklamada, değerli vatandaşlarımız, Trablus ve çevresinde yaşanan son gelişmeler bağlamında Milli Birlik Hükümeti İçişleri Bakanlığı tarafından tüm vatandaşların evlerinde kalmaları uyarısında bulunulmuştur. Tüm vatandaşlarımızın bu uyarıya riayet etmesi önemle istirham olunur denildi. Öte yandan Türkiye bir ilke imza atarak yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Hürjet Jet eğitim uçağını İspanya'ya satışını gerçekleştirdi. Avian Review sitesinde yer alan haberde, çok sayıda teknolojik yeniliğe katılma ve gözlemleme fırsatı bulduğumuz mükemmel bir iki bin yirmi beş Uluslararası Savunma Fuarı'nın doruk noktası olarak on dört Mayıs Çarşamba günü, İspanyol Silahlı Kuvvetleri için özel önem taşıyan bir etkinlik düzenlenecek.
Bu etkinlikte, Talavera'daki yirmi üçüncü filoya bağlı F beşlerin yerine geçecek olan yeni İspanyol eğitim uçağı olarak Hürjet'in resmi imzası atılacak. Bu duyuru, İspanya'daki askeri pilotların eğitimi ve kabiliyetleri açısından önemli bir adım olmanın yanı sıra, hem İspanyol Hava Kuvvetleri hem de İspanyol savunma sanayi için mükemmel bir haber niteliğinde denildi. Diğer yandan Türkiye'nin Hürjet'i jet eğitim uçağından çok amaçlı savaş uçağına dönüşüyor. Army Recognition sitesinde yer alan haberde, Hürjet'in deniz versiyonunun Türkiye'nin gelecekteki milli uçak gemisi projesinden fırlatılması planlanıyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, ileriye dönük olarak, yurt içi kullanım için yüz uçak ve ihracat için üç yüze kadar uçak üretmeyi hedefliyor. Hem iç ihtiyaçları hem de beklenen ihracat talebini karşılamak için toplam yüz motor sipariş edildi. Modern aviyonikler, A E S A radarı ve tandem koltuklu kokpitle donatılan uçak, pilot eğitimiyle hassas vuruş ve devriyeye kadar çeşitli görevleri destekliyor. SOM seyir füzesi, Sarp seksen üç beton delici bomba ve Teber ve K G K serisi güdüm kitleri dahil olmak üzere en az dokuz tür Türk yapımı hassas güdümlü mühimmatı kullanabilecek denildi. Diğer yandan S T M tarafından geliştirilen zırh delici harp başlıklı Kargu İHA, ilk ihracatını gerçekleştirdi. Şirketten yapılan açıklamaya göre, Türk savunma sanayisinin öncü şirketlerinden S T M, geliştirdiği yenilikçi ve milli sistemlerle uluslararası arenada ihracat başarıları yakalamaya devam ediyor. Değişen harp sahası için modern ve hızlı çözümler geliştiren şirket, milli imkanlarla geliştirdiği ve terörle mücadele etkin kullanılan Türkiye'nin ilk milli vurucu İHA'sı S T M Kargu'ya geçen yıl, zırh delici harp başlığı entegre etti. Yoğun bir geliştirme safhasının ardından sahaya çıkan zırh delici Kargu, test atışlarında belirlenen hedefleri tam isabetle vurdu. Test atışlarında hedeflerini noktasal hassasiyetle vurmasının ardından dikkatleri üzerine çeken zırh delici mühimmat başlıklı Kargu, ilk ihracat sözleşmesini imzaladı. Kargu için teslimatların iki bin yirmi beş yılı içerisinde tamamlanması planlanıyor.